Aslında benim çalıştığım hastanede e, hastane sisteminin çok kötü olmasından kaynaklanıyordu. Zaten insanları kötü modeller başarılı yapar. Yani eğer başarabilirsen onu. E, en büyük problemi dijitalleşme sorunuydu kurumun. Benim de ilgim vardı ve probleme dair hep geri bildirimde bulunuyordum. Doğal olarak sonra bir gün e, yönetici olunca orayı iyi bir araç olarak kullanmaya ve bilgiyle yönetme kültürünü yaymaya çalışıyordum. Ve onun sonucunda da e, uçtan uca her tarafın dijitalleşmesi gibi bir e, kavramı zihnime yerleştirmiştim. Sonra bir gün sağlık müdürü yardımcısı olunca İstanbul'da, İstanbul'da hekimler işte Ankara'dan tayin yapılır. Sonra il müdürü onları uygun yerlere yerleştirir. Ama genelde işte bazı branşlar, az bulunan branşlar hep merkezi büyük hastanelerde çalışmak isterler ve oralara yerleştirilir. Ama sizin Silivri'de yaşayan bir vatandaşınız, Şile'de, Beykoz'da yaşayan bir vatandaşınızla Kadıköy'de yaşayan bir vatandaşın aynı sağlık hizmetine aynı mesafede ve aynı zaman süresinde erişmesini sağlamanız lazım. O zaman ilk böyle başladı. İşte kim hangi branşa ne kadar uzakta oturuyor. O zaman biz insan planlaması yaparken hiç hekimleri aman Şişli'nin göbeğindeki hastaneye değil, eğer gastroenteroloğa Silivri'de ihtiyaç varsa Silivri'ye yerleştirmek. Yani hastayı hekimin ayağına değil, hekimi hastanın hizmetin ayağına götürmekti. Planımız buydu aslında. Bu, bunu yaparken dijitalleşme ihtiyacı hissediyorsunuz. İlk başta böyle başladı. Ve sonra e, o süreçte şunu düşündük. Öyle bir şey yapalım ki biz hasta kendi sağlık verisini izlesin. E, ve hem sakıl sağlık okuryazarlığı artsın, sağlıktaki farkındalığı artsın. Hekim hastasının sağlık verisine sürekli erişebilsin. Geçmişte başka bir kurumda yapılabilmiş her işlemine. Yönetici de bu datalardan Türkiye'nin sağlığını yönetmeye çalışsın. Ya da ilgili bölgenin sağlığı. Kendi hastanenin başhekimi hastanenin performansını görsün. Onu diğer hastanelerle karşılaştırsın. Ve kendi hastanesinin içinde, kurumun içindeki insanların da birey performansını ölçsün. Kimin iyi, kimin e, daha da e, iyi çalışması gerektiğine karar versin. Hani aslında iyi ile kötüyü ayırsın. Ve er, o zaman performans sistemi de vardı. Sistemde zaten onlara daha fazla performans veriyordu. Daha çok emek uygulayanlara. İstanbul olunca bölge çapında böyle bir şey yapmaya karar verdik. İşte aslında e-nabızın fikri buradan çıktı normalde. O zamanki adı İSOS'tu. İstanbul Sağlık Otomasyon Sistemi. Şöyle düşünüyordum tabii. Yani o zaman bakanlıktaki yapıyı değiştirmen kolay bir şey değildi. Ee, öyle bir şey yapalım ki biz burada yaparsak zaten bakanlık görür. Çünkü onların da çırpınarak çalıştığını biliyordum. Her gün yeni bir yönetmelik, yeni bir genelge, yeni bir yazı ve bazen yazıların zamanları bile geç oluyordu. Yani son gün diye bir tarih atıyorlardı evrakın üstünde. O zaten dündü ya da iki gün önceydi. Biz o yazıyı elimize aldığımız zaman bile inanılmaz panik yapıyorduk. Nasıl yetiştireceğiz diye. Çok büyük bir değişimin, e, değişim dönemindeydik sağlıkta. O dönüşüm döneminde inanılmaz bir aksiyonumuz var. Çok güçlü hareket ediyorduk. Bunu karşılamanın yolu dijitalleşmekti benim zihnime göre. Ve ilk başta radyolojik görüntüleri paylaşalım diye düşünüyorduk. Ki o zaman bile İstanbul'da bir yakadan bir yakaya bir yıl içinde hastaların yüzde altısının gittiğini gördük. Toplam başvuruların yüzde altısı bir yakadan bir yakaya. Tamam o zaman yani herkes bile kendi yakasında bile Anadolu yakasını ayrı, Avrupa yakasını ayrı halledebiliriz diye düşünmüştük. O zaman teknolojik imkanları daha farklıydı. Mesela teleradyolojiyi de o zaman kurgulamıştık. Bütün dokümanları o zaman çıkarmıştık. Yani amaç hasta verisini, değerli olan hasta verisini her zaman erişilebilir kılmak, mükerrerliği azaltmak, hastaların kime giderse gitsin etkin tedavi alması için bütün sıhhi hikaye, sağlık hikayelerini hekimin erişmesini e, kolaylaştırmaktı.
Ve sonrasında o zaman da bakanlıkta Sağlıknet diye bir proje yürüyordu. Aslında o projenin de bize verdiği bir şeydi, ilham da vardı. Yani yapılamayanlar bile insanlara bir şeyler öğretiyor. Onun için e, I T projelerinde başarısız projeleri bir başarısızlık hikayesi okumamak lazım. Onları bir sonraki başarının da aslında temel anahtarı haline getirmek lazım. Benim o projede iyi yapılan şeyleri yanıma kar ama yapılamayan şeyleri de nasıl yapılacağına dair bir öngörü de oluşturdu. Ve o zaman işte hem e-nabızı hem teleradyoloji o zaman yazmıştık, e, dokümante etmiştik ve yapmaya çalışıyorduk. Sonra o süreçte e, işte veri toplama yasağı geldi bakanlık tarafından. Ve projeyi tam açtık, çalıştıramadık. Ama hep içimizde ukde kaldı. Sonra ben genel sekreter oldum. Yani İstanbul'da bir bölgenin kamu hastaneleri genel sekreteri. Genel sekreter olduğum sırada hastanenin verimliliği üzerine çalışıyorduk. İşte hastaların hastaneler arasında dolaşmasın, her yerde etkin tedavisini alsın diye. Ve hastanelerin üst kimlikli branşlarına göre farklı farklı hastanelere yönlendirme, otomatik entegrasyon, işte hastane laboratuvar verilerini merkezi laboratuvar kurmuştuk. Laboratuvar verilerini, geçmiş verilerini hastaya, hekime gösterme falan. O tarz şeyleri orada da yaptık. Ve e, öyle bir hal oldu ki e, bizim çalıştığımız yer Türkiye'nin her tarafından ziyaret edilmeye başladı. Nasıl yapıyorlar? Bu kadar ekonomik hem maliyeti düşürüyoruz, konsolide ediyoruz. Nitelikli bir ölçek ekonomisi uyguluyoruz. Hem hizmet genişlemesi yapıyoruz. Mesela bizim on bir hastane herhalde on, e, ağız diş sağlığıyla beraber beş tane de A D S M vardı. dört ya da beş. on altı tane hatırlıyorum. Evet, on altı. yüzde yirmi büyümüştük. Şöyle düşünün yani. altı ayda yüzde yirmi, on hastaneden iki tane yeni hastane üretiyorsunuz. Aslında yani I T o kadar güçlü bir araç ki eğer iyi yönetirseniz inanılmaz verimli hale getirebiliyorsunuz sistemi. Sonra işte o genel sekreterlikte yirmi ay çalıştım galiba. Ee, ondan sonra işte müsteşar yardımcısı olarak Ankara'ya geldim. Tabii buraya gelince olayın boyutu çok büyüyor. Aslında sizin o bir bölgede yapmak istediklerinizi bütün ülkede yapmanız lazım. Bunu yapmanız için insanların her birine faydalanacağı bir model kurgulamanız lazım. Çünkü size engel olacak insanlar ya da yap-, yapacağınıza inanacak insanlar da çok az oluyor. Ee, bana da mesela bir gün Bakan Bey şey demişti. Ya senin anlattığın şeyleri çok fantastik buluyorlar. Ee, yapılamayacağını düşünüyorlar. İşte dünyada yapan ülke yok ki zaten gibi söylemlerde bulunuyorlar. Ben de duydum bakanımdan. Ee, ama biz yapacağımızı çok inanıyorduk. Hatta ilk yol haritası çıkardığımızda Obamacare'in de bir dokümanı vardı. Dünyada bayağı da ses getirmişti yani neler yapacağız falan diye. Benim o günkü genel müdürüm, şimdiki genel müdürüm beraber çalışıyoruz. Bizimkisinin çok daha vizyoner ve çok daha gerçekçi olduğunu ve e, bugüne baktığında bugünü çok daha iyi yakaladığını biliyoruz. O dokümanlar hala duruyor. Hatta e, genel müdür arkadaşım abi ya bunları yapabilecek miyiz gibi kaygılandığını e, ama hani bunların çok azını bile yaparsak olağanüstü başarılı olacağımızı düşünüyordu. Onun en büyük motivasyonu oydu. Ve gerçekten orada yazdıklarımızın neredeyse yüzde doksanını yaptık biz. E, her şeye rağmen yaptık. Yani zor zamanlar da geçirdi biliyorsunuz ülke ondan sonra. E, ve sağ olsun yani bütün bakanlar anlattığımızda hani o fantastik hikayenin e, ilk gerçeğini bir, birkaç ayda ortaya koyduğumuzda bize güven çok arttı. Yani e-nabızın kararını yirmi dört Mayıs'ta vermiştik buraya geldiğimizde ilk gündü. Yani böyle çözersek bu işi biz bu işi çözeriz diye. E, sonrasında e, biz Kasım'ın sonunda testi aldık. üç Nisan'da yayınladığımızda, yani çok kısa bir süre bu aslında. E, üç Nisan'da yayınladığımızda e, çok ciddi ses getirmişti.
Ama içeride yine hala inanmayan insanlar da vardı. Yani başarılamaz, veriler düzgün olmayacaktır, İnsanlar buraya veri göndermez gibi. Halbuki biz planımızda vardı ne yapacağımıza dair. Bir süre sonra siz aslında bölük pörçük, işte düzensiz verilerin toplantı sistemleri kapattık biz. Bir gecede hepsini kapattık. Çünkü kim kullandığını bile bilmiyorduk bazen. Yani oradan ne amaçladığına dair de tereddütlerimiz vardı. Birisi kurmuş devam ediyor. Onların hepsini kapatıp e-nabızın içindeki veri havuzunu genişlettik. Zaten önemli bir kısmını da karşılıyorduk. Ve tek bir modeli iyileştirmeye başladık. Artık herkesin aynı yerden beslediği bir sistem kurduk. Yani bir gün şöyle hayalimiz vardı. Öyle bir şey yapacağız ki yani bir insanın hata yapması için, e, yönetirken hata yapması için kötü niyetli olması lazım. Çünkü sistem ona öyle güzel raporlar sunmaya başlıyor ki zaten siz onların üzerine çok doğru hamleler yapmaya ihtiyacı hissediyorsunuz. İşiniz de çok kolaylaşıyor. Zaten pandemi sırasında bunu gördünüz. Bütün Türkiye gördü, hep beraber yaşadık. Dünya gördü aslında. Dışarıda daha çok ilgi çekti. Ee, bizim dijital altyapımızın pandemi sırasında bize getirdiği avantajı ve Türkiye'nin sağlığına neler bırak, neler yaptığını. Ee, bizim düşünün yarın kaç tane hastanın yoğun bakıma gireceğini biliyorsunuz. Kim hangi risk grubu yakalandığı zaman yüzde kaç ihtimalle hastane ihtiyacı olabilir ve ölme ihtimali nedir onları görüyorsunuz. Çünkü hastaların skorlarını biliyor sisteminiz. Yani onun COVID'e yakalan bir de biz COVID'e özel de bir skor oluşturduk aslında. COVID'e yakalandığında yüzde kaç ihtimalle yoğun bakıma girdiğini, hastaneye yattığını, ölme ihtimali ne olduğunu görüyorsunuz. Ve bu ihtimal, bunları diğer uluslararası kabul edilmiş skorlarla da eşleştirdik. Ve çok doğrusal hareket ettiğini gördük. İşte aşı geliyor size. Her gün lojistiğiniz gün gün akıyor. Çünkü dünyanın çok kıt eriştiği bir dönemde o dönem. Sizin en öncelikli adama vermeniz lazım. En öncelikli adam kim? Yakalandığı zaman ölme ihtimali en yüksek adam. Risk gruplarına göre ilan etti Bakan Bey. Haber, haberiniz vardır o dönemde. Sonra yaş grupları ve risk grupları birlikte hareket etti. Önce risk grupları, çok yüksek risk grupları. Yani bilgiyle yönettiğiniz zaman insanların hakkaniyetle sağlık hizmeti almasını da sağlıyorsunuz. Bu da zaten sizi motive ediyor. Yani neticede yaptığınız bir şey, hedeflediğiniz bir şeyin sonuç olması, onların insanların fayda görmesi. Ee, bir süre sonra takım arkadaşlarınızı da böyle e, yaşamak için çalışan değil, yani yaşayacak kadar çalışan değil, çalışmak için yaşayan bir kitleye dönüştürüyorsunuz. Bu istemeden siz de böyle oluyorsunuz. Yani hedeflediğiniz bir şeyi gerçekleştirmeden başka bir hobiyle de ilgilenmiyorsunuz. Ailenize de ilgilenemiyorsunuz aslında. O başka bir sizi tünele sokuyor ve e, sonuçta da yaşadığınız başarı hikayesi en büyük mutluluğunuz oluyor. Bizim de iyi bir takımımız vardı. Ve hala da yine çok iyi takım var. İşte genç arkadaşlar bazen işte biraz daha tecrübeli insanlara çok talep geliyor. Dışarıya çıkıyorlar, sektöre geçiyorlar. Onun yerine genç insanlar alıyorsunuz. Onlar da o auradan, o ortamda yetişiyorlar. Ve artık başarı hikayesinin bir parçası haline geliyorlar. Benim en büyük şansım da buydu. Hem amirlerim hem de yanında çalıştığım arkadaşlar, benim beraber çalıştığımız arkadaşlarla kaygılarımızla, sevinçlerimizle birlikte hareket edebiliyorduk. Ee, iyi bir takım olmuştuk. Kesinlikle liyakatsiz adam aramızda hiç barındırmadık. Yani bizim kümesimizde yumurta yapmayan tavuk yoktu yani ben böyle tarif ediyorum. Ee, ve bunu böyle bildikleri için de hayatta bize iş yapamayan birisi gelmeye çalışmıyordu. Çünkü zaten diğerlerinin yanında kalamıyorsunuz. Ezilirsiniz zaten. Ee, benim en büyük avantajım bu olduğunu söyleyebilirim. Hem beni hem takım arkadaşlarımı motive etti. Amirlerimizin bize bakışını, güven duygusunu tesis etti. Artık bilinmeyenlerin sana sorulduğunu ve senin onları çözme ne dair e, talimatlar aldığınızı görüyorsunuz. Ve bu da zaten ardı arkasına süreci dönüştürüyor. Aslında senin takımın içinde olmayan insanları da dönüştürüyor. Böyle olmak lazım demeye başlıyor insanlar. Farkına varmadan bu e, sekonder, tersiyer metotlarla aslında diğer insanlar da bilgiyle yönetme kültürünü kendine edindirmeye çalışıyorlar. Ve diğer bakanlıklara da yansımaya başlıyor. Biz bir sürü bakanlığa sağlık bir sözlü eğitimi verdik. Dijitalleşmenin nasıl yapılması gerektiğine dair de değerlendirmeler bulunduk. Yani çünkü dijitalize etmek değildir aslında çözüm. Yani süreci etkin hale getirmektir. Bilişimi bir araç olarak kullanmaktır. Aslında bilişimle yönetme kültürünü hakim kılmaktır. Aslında top, sonuçta e, işin özeti bilgiyle yönetme kültürünü etkin kılmak. Bilgiyle yönetme kültürünü etkin kıldığınızda az hata yapıyorsunuz zaten. Yani o yaptığınız hatayı da çok hızlı anlayabiliyorsunuz. Çünkü en önce siz görüyorsunuz. Kimse hata yaptığınızı bile anlayamıyor. Siz de o hatanın bedelini ödemeden çok hızlı bir şekilde toparlıyorsunuz. Bizim en büyük avantajımız o oldu. Sağlık ordusunun fedakarlığı bizim bu nitelikli dijital altyapımızda ve birliği birleşince inanılmaz bir sonuç ortaya çıktı. Şöyle düşünün. Ben hep anlatıyorum. Ama gerçekten insanlar dışarıdan duyunca farklılaştırıyorlar. yüz yılda yüz bin yatağınız var. yüz yedi bin yatağınız var. altı bin sekiz yüz odada tuvalet ve banyo var. Bak altı bin sekiz yüz oda, yüz bin yatağı kamudaki. on beş yılda yüz dokuz bin yatak yapıyorsunuz. yüz on bin yatak yapıyorsunuz. Her biri nitelikli oda. Ve yatak başına işte seksen, doksan, yetmiş metre mesafeler var. Ortalama seksen metrekare mesafeler var. Yeni yaptığınız sistemde iki yüzün üstünde mesafeleriniz var. Yatak başına alan hastanede. Kapalı alan miktarı. Neredeyse üç katına yakın. Aslında yüz yılda yaptıklarınızın üç katı kadarını on beş yılda yapıyorsunuz. Aslında geleceğin nesline hazırlık yapmışsınız. Ve hastanenizin yaşını elli yaşından on üçlere düşürmüşsünüz. Bütün sistem altyapınızı yenilemişsiniz. Siz tabii genç olduğunuz için o günleri hatırlamıyorsunuz. Ama ben o günleri, o izbe hastaneleri çok iyi hatırlıyorum. O günle bugünü ancak yaşayabilen fark eder. Bir başka ülkede e, ya da işte çevre coğrafyada bizimle benzer sağlık altyapılarına sahip ülkelerde anlarsınız. Bu sırada insanı dinamikleştiren başka bir şey oldu bu sağlık sisteminde. Mesela pandemi sırasında bizim e, normalde iki bin ikide iki bin yoğun bakım yatağımız var. kırk bin şu an. kırk bin üstünde. Yani yirmi kattan fazla artmış. Pandemi sırasında bizim ölçeğimizde benzer bir Avrupa ülkesinin yüz yılda yaptığı yoğun bakım yatağı kadar yatağı biz altı ayda açtık hizmete. Onun için bu ülkede hiç kimse koridorlarda işte nefessiz kalmadılar. İşte seksen beş yaşın üstündeki hastaları hastaneye kabul etmiyoruz diyen bir yaklaşım olmadı. Ya bu ülkenin sağlıklı başarılı olmasının sebebi büyük bir dönüşüm refleksi oluştu ve herkes e, sağlıklı inanılmaz bir kapasite oluşturdu. E, hasta ile hekim arasındaki ilişki çok güçlendi. Hastanın hekime ve kuruma erişimi çok arttı. İki, gerçekten fedakar bir e, sağlık ailesi vardı. altı ayda inanılmaz şeyler oldu. Ve siyasi karar alıcılar da e, refleksleri inanılmaz güçlüydü. E, düşünün işte on beş bine yakın yatak açıyorsunuz bir anda altı ayın içinde. Yoğun bakım yatak sayısını Kat be kat artırıyorsunuz. yüzde elli artırıyorsunuz erişkin yoğun bakım kapasitesini ilk altı ayda. Yani yüzyılda yapılamamış şeyleri yapıyorsunuz. Başka bir ülkenin yüzyılda yapmadığını sadece altı ayda yapıyorsunuz falan. Yani böyle baktığınızda hani bu başarı hikayesi tesadüf değil. Ee, uzun bir e, dönüşüm senaryosunun sonucunda oluşmuş bir e, sağlık ailesinin bu dinamizmi ve temelinde de bilgiyle yönetmek var. E, çünkü siz e, nerede neyin olduğunu biliyorsunuz. E, Ağrı ile Ankara arasında on üç kat nüfus başına hekim farkı vardı. yirmi yıl öncesi. on üç kat. Siz insanın nerede yaşarsa yaşasın eşit sağlık, sağlığa erişim hakkı eşit olmalı, hakkaniyetli olmalı kavramını öne çıkarıyorsunuz ve her yere hekim dağıtıyorsunuz. Ve nüfus başına işte on beş kırk dokuz yaş kadın, e, nüfus başına kadın doğumcusunu, işte yaş, yaş nüfusa göre nöroloğunu, e, çocuk nüfusa göre çocuk uzmanını buna göre planlıyorsunuz ve herkesin kendi bölgesinde sağlığa eşit bir şekilde, eşit zamanda ve eşit e, şartlarda erişmesini sağlıyorsunuz. Ve sağlığı herkes için erişilebilir kılıyorsunuz. Ve bu çalışma sonuçta e, böyle bir başarı tablosunu ortaya çıkarıyor.